Merhaba, bu videomuzda maile herhangi bir dosya eklemeyi öğreneceğiz. Mail gönderirken mailinize isterseniz bir resim, isterseniz bir müzik, isterseniz herhangi bir Word, Excel bir dosya parçası olsun. Bir şeyler ekleyebiliyorsunuz. Yani dosya ekleyebiliyorsunuz. Bunun için de şunu yapıyoruz. Yine yeni e-posta diyorum. Burada kime kısmında iletişim et video eğitim dedim tekrardan, adları denetle. Buradan da test örnek dosya dedim, enter dedim. Şimdi ilk olarak istersek bu yukarıdaki hızlı erişim araç çubuğundan şu dosya ekle komutuna tıklayabiliriz. Ya da burada direkt ileti kısmındaki dosya ekle butonuna tıklayabiliriz. Üçüncü olarak da ekle kısmından dosya ekleye tıklayabiliriz. Hangisi size daha pratik geliyorsa ona tıklarsınız. Yine buradan dosya ekle dediğim zaman direkt bize kendi kitaplığımızı çıkarıyor. Buradan nereye kaydettiysek belgemizi ya da nereden bir dosya eklemek istiyorsak oraya gelip buradan seçip yine geliyoruz. Dediğim gibi örneğin ben bir tane ilk önce resim ekliyorum. Tıklıyorum. İstersem çift de tıklatabilirim. İstersem direkt ekle de diyebilirim. Ekle dedim. Altta eklenen kısmı altına yeni bir satır açıldı. Yine ekleden bu sefer buradan ekleyelim. Dosya ekle diyorum. Aşağı doğru geliyorum. Örnek dosya. Bu bir Word dosyası bakın. Word dosyası da ekleyebiliyoruz. Ekle dedim. Yine devam ettik. İstediğimiz kadar dosya ekleyebiliriz bu arada. Yine bu sefer de ileti dosya ekle buradan ekliyorum. Yine aşağı iniyorum. Bir tane de Excel dosyamız var. Şimdi de onu ekliyorum. Ekle dedim. Bakın 3 tane ayrı ve değişik formatta dosya ekledik. Ve bunları ekledikten sonra üstüne tıklayarak da görebiliyorsunuz. Yani mesela örneğin bunun üstüne geldim, tıkladım ve direkt posta 2 açılıyor uyarısı geliyor. Yani buradan açıp ne gönderdiğinize de bakabilirsiniz aynı şekilde. Ve en son gönder butonuna basıp gönderebiliyoruz. Gördüğünüz gibi Outlook'ta dosya eklemek gayet kolay ve istediğiniz formatta dosyayı ekleyebiliyorsunuz. Yalnız gönderirken karşıya yüklenmesi uzun sürebilecek dosyalar, örneğin boyutu büyükse ve yanında boyutu yazıyor bakın 522 kilobayt, 12 kilobayt ve 9 kilobayt gibi. Eğer çok yüksek boyutlarda dosya gönderiyorsanız gitmesi uzun sürebilir. Yine tekrar söylüyorum, İstersek ekle sekmesinden dosya ekleye, iletiden dosya ekleye ya da hızlı erişim araç çubuğundan dosya ekle butonuyla tıkladığımızda karşımıza gelen sayfadan ekleyeceğimiz dosyayı seçip ekle diyerek gönderebiliyoruz. En son göndere tıklıyorum ve giden kutusundan gönderdiğimizi görebiliyorsunuz.